Boşuna çalma kaval. Arşınla arşınlayabildiğin kadar muhabbet yollarını aşk ve iştiyakla. Menzil murat almak istiyorsan nefsin deryasını geç çıplak ayakla. Zifiri karanlıklar gibi ört dostlarının kusur ve ayıplarını. Ne pahasına olursa olsun unut dost yolundaki kayıplarını. İğneyi önce kendine, çuvaldızı sonra başkasına batır. Çıkar gönlünden husumet duygularını yerin dibine yatır. Aşkın kalemiyle gönül defterine içinden geçenleri mahirce yaz. Negatif görüş ve düşünceleri çıkar gönlünden, derin bir mezar kaz. Görülmesi gerekenleri gör, işin kolayına kaçmadan, ferli gözlerle gönüllere gir, girebildiğin kadar. Tatlı, hoş ve manidar sözlerle. Tefekkür ve temaşa et olup bitenleri. Bu üç günlük fani dünyada en güzel senalar yazılı olsun mahşerde boynundaki künyede. Unutma, boynuzsuz hayvan alacak boynuzlu hayvandan hakkını. Bir adı da Kahhar olan Yüce Allah, yerle yeksan eder evin barkını. Huşu ve ihlas ile kıl dinin direği, müminin miracı olan namazı. Sen sen ol, değerlendir her daim sevmeyi, şiar edinmiş gönlündeki hazı. 10 kez ölç, bir kez biç, hayıflanıp da olmayasın pişman. Aklı selim düşün ki sevinmesin kör şeytan, paslanmasın kınında kaman. Helalinden ye iç her daim. Sorgula kendini can bedenden ayrılmadan. Bitsin ömür miadın insan gibi insanlara bir hiç uğruna küsüp darılmadan. Ok gibi fırlama yaydan, ince eleyip sık doku ki incinmesin insanlar senden. Ariflerin meclisinde otur dinle, can kulağıyla konuşulanları. Çalma her telden. Mecbur olsan bile namertlerin köprüsünden geçme. Dostluğundan emin olmadığın insanları dostluğuna seçme. Sönmesin hiçbir zaman, yansın yanabildiği kadar gönlündeki aşk soban. Çoluk çocuğuna yedir helalinden, onlara namuslu ve şerefli ol bir çoban. Diyor ki Yüce Peygamber, nimetleri acılaştıran ölümü düşün her daim. Sessiz ve karanlık gecelerde kulluk et Yaradana ol kaim.
Dua et Yaradan'a sevsin, sevdirsin, sevindirsin seni ve sevdiklerini. Gerektiği yerde anlat, rahmani yollarda sahte Müslümanlardan çektiklerini. Herkes mışıl mışıl uyurken sen ağla günahlarına ıslat seccadeni. Sıkıntıların her türlüsüne katlan, bozulmasın pusulan, belli et kıbleni. Seherlerde uyan kuşlar ile birlikte, Rahman ve Rahim olandan dile rızkını. Riyadan uzak, ibadetlerle aşk ve şevkle ver kulluğun hakkını. Görülmesi gerekenleri en ince noktasına kadar gör, bakma aval aval. Güttüğünden mesul çoban değilsen çalma boşu boşuna kaval. Nurani gözlerindeki feri, bacaklarındaki takati harcama boşuna. Emri bil maruf, nehi anil münkeri yap, gitmezse de zalim nefsin hoşuna. Bu şiir İbrahim Halil Demir tarafından kaleme alınmıştır. Okuyan Almanca hazırlık sınıfından Muhammed Baran Çelik.